Geldim geldim. Ah, bir de burada var. Anne sana halis zeytinyağlarını, elma.
Çok teşekkür.
Şöyle koy.
Elma biraz sen de alaydı.
Gel bir öpeyim, gideceğim. Oh kurban ol.
Canım benim evladım.
Oh.
Ay çok yoruldun Aydın.
Olsun anacığım.
Ama yoruldum.
İyi misin?
Çok iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Kızım. Heh.
Niye öyle kıvırdın?
İyi. Anne.
Sıcaktan. Doğru.
Bunlar ne anne?
Yanıyoruz, yanıyoruz.
Onlar bozulur, öyle yapma çünkü.
Şimdi verdim yiyeceğim.
Ha.
Yedi.
Ha. Hadi öptüm, dinleneyim. Hayır, evime gidiyorum. Yatacağım. Rejimdeyim, bana rejimde olduğum için yirmi tane.
yirmi beş tane koydum oraya.
E tamam, iyi yaptın.
Sen bana yirmi beş tane dedin mi? Limon keseyim.
İyi tamam. Koy, kesme, öyle koy içine. Ha, iki tane limon koy. Ha. Yaşa, geliyorum. Evet dur bak, bir ileride yeğenim var. Onlar onlar da alacaktı. Onlar, hani küçük iki tane yeğenim var ya. Ha, bu yolun şeyi, dur geldim. Ha. Aman ezilmeyin çocuklar. Hadi afiyet olsun. Sen iki tane yeter. Yakışıklılar.
Ya, ya nereye gidiyorsunuz?
Ben mi? Biz eve gidiyoruz. İstanbul'dan geldim. Çok yoruldum. Tamam mı? Hadi afiyet olsun. Abi ödüyorum şimdi. Geldim.